Veri akışında bugün ne izlenecek? Türkiye konut satış istatistikleri, M E I, bütçe dengesi, M E I. Euro bölgesi, sanayi üretimi, N I S, ticaret dengesi, N I S, E C B Başkanı Lagarde'nin konuşması. Amerika Birleşik Devletleri, Fed faiz oranı kararı, H A S, Fed Başkanı Powell'ın konuşması, perakende satışlar, M E I, ham petrol stokları. Küresel borsalar bu sabah karışık yönde hareket ediyor. Amerika Birleşik Devletleri borsaları dünkü işlemlere pozitif seyirle başlamasının ardından kapanışta karışık yönde hareket etti. Dow Jones ve S and P beş yüz endeksleri günü satıcılı tamamlarken, Nasdaq pozitif yönde günü kapattı. Bu sabah Amerika Birleşik Devletleri vadeli endeksler hafif artı yönde bulunuyor. Asya piyasalarında Çin endekslerinde yüzde ikiye yükselişler dikkat çekiyor. Çin'den bu sabah makroekonomik veriler beklentilerin üzerinde pozitif seyri işaret etti. Mayıs ayında sanayi üretiminde karantina önlemleri sebebiyle yıllık bazda sıfır virgül yetmiş daralma beklenirken yüzde sıfır virgül yetmiş artış görüldü. Çin Merkez Bankası orta vadeli politika faiz oranını bu ayda değiştirmedi. Bankanın orta vadeli politika faiz oranı beklentilere paralel yüzde iki virgül seksen beş düzeyinde sabit bırakıldı. Piyasalarda bu sabah dolar endeksi sıfır virgül otuz düşüşle yüz beş puanın hafif altında yer alıyor. Amerika Birleşik Devletleri on yıllık tahvil getirisi yüzde bir virgül sıfır sıfır oranında düşüşle üç virgül kırk dörtte yer alıyor. Brent petrol yüz yirmi bir dolar üzerinde hafif artıda seyrediyor. Bugün küresel piyasaların ana gündemi bu akşamki F O M C toplantısı olacak. Mayıs ayındaki toplantıda elli baz puanlık faiz artırımından sonra Fed Başkanı Powell, gelecek iki toplantı içinde ellişer baz puanlık uygun olduğunu düşündüğünü belirtmişti. Aradan geçen sürede Fed üyeleri de Fed Başkanı Powell'ın bu görüşünü destekleyen açıklamalarda bulundular. Geçtiğimiz hafta Amerika Birleşik Devletleri yıllık tüfenin yüzde sekiz virgül altmışa yükselmesinin ardından piyasa beklentileri yetmiş beş baz puanlık artışa yönelmiş durumda bulunuyor. W S J haber sitelerine göre Fed'in yetmiş beş baz puanlık artış ihtimalinin yüzde doksan beşe yükseltildiği belirtilmiş. Yurt içinde ise konut satış istatistikleri ve Mayıs ayı bütçe dengesi takip edilecek. B I S T yüzde B M S'ın net bir Türk lirası otuz beş kuruş temettü dağıtımı bulunuyor. Güne hafif pozitif başlangıç bekliyoruz. Piyasalarda dün ne oldu? Dün Amerika Birleşik Devletleri'nde Mayıs ayında üretici enflasyonu veri gündemini oluşturdu.
OPEC aylık raporu açıklandı. Üretici enflasyonu aylık bazda yüzde sıfır virgül sekiz ile beklentiye paralel yönde gerçekleşti. Yıllık bazda yüzde on virgül seksen ile beklentinin hafif gerisinde artış gerçekleşti. Çekirdek üfenin aylık bazda yüzde sıfır virgül altmış olması beklenirken yüzde sıfır virgül elli arttı. OPEC aylık raporuna göre küresel petrol üretiminin Mayıs'ta bir önceki aya göre günlük yüz elli bin varil azaldı. Günlük ham petrol üretimi Mayıs'ta bir önceki aya göre yüz yetmiş altı bin varil azaldı. Euro bölgesinde Haziran ayında Z E W ekonomik hissiyatı yirmi sekiz sıfır puan ile önceki aya göre sınırlı iyileşme göstermesine rağmen negatif tarafta kalmaya devam etti. İngiltere'de Nisan ayında işsizlik oranı ve ortalama kazanç endeksi takip edildi. İşsizlik oranı, Nisan ayında yüzde üç virgül seksen ile beklentinin üzerinde gerçekleşti. Ortalama kazanç endeksinde beklenti yüzde yedi virgül altı iken, yüzde altı virgül sekiz ile beklenenin altında yükseldi. Almanya'da Mayıs ayında TÜFE ve Haziran ayında Z E W ekonomik hissiyatı takip edildi. TÜFE öncü hesaplamalara paralel aylık bazda yüzde sıfır virgül dokuz, yıllık bazda yüzde yedi virgül dokuz arttı. Almanya tüketici fiyatlarında elli yılın en yüksek seviyesi görüldü. Veri gündemi, bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde küresel piyasaların ana gündeminde Fed faiz oranı kararı yer alıyor. T S I ile yirmi bir sıfır sıfırda yayımlanacak kararın ardından yirmi bir otuzda Fed Başkanı Powell her toplantı sonrası olduğu gibi basın toplantısı yapacak. Mart ayında üç yıl aradan sonra faiz artışı yapan Fed, Mayıs ayında da elli baz puanlık artırım yapmıştı. Piyasa beklentisi geçtiğimiz haftaya kadar elli baz puan artırım yapması yönündeydi. Amerika Birleşik Devletleri Mayıs ayı TÜFE'nin yıllık yüzde sekiz virgül altmışa ulaşmasının ile Fed'in yetmiş beş baz puan faiz artışı yapabileceği gündeme geldi. W S J haberine göre Fed yetmiş beş in yetmiş beş baz puan artırımı düşünmesinin muhtemel olduğu belirtiliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde gün içi veri gündeminde bulunan Mayıs ayı perakende satışların aylık bazda yüzde sıfır virgül yirmi, çekirdek veride ise yüzde sıfır virgül seksen artış bekleniyor. Euro bölgesinde Nisan ayında sanayi üretimi ve ticaret dengesi ön plana çıkıyor. T S I ile on dokuz sıfır sıfırda E C B Başkanı Lagarde'nin konuşması bulunuyor. Yurt içinde Mayıs ayı bütçe dengesi ve konut satış istatistikleri takip edilecek. Merkezi yönetim bütçesi Nisan'da elli virgül iki milyar Türk lirası açık vermişti. BIST yüz endeksi. BIST yüz endeksin açılışın artı yönde olmasını beklemekteyiz. Endeks dünkü işlemleri yatay görünüm ile iki bin beş yüz dokuz puandan tamamladı.
Güne pozitif yönde başlayan endeks gün boyu dalgalı seyretti. Gün içi işlemler iki dört yüz seksen dokuz iki beş yüz otuz üç aralığında gerçekleşti. Şubat ayından gelen yükselen kanal içerisinde kalmaya devam eden endekste kanalın alt bandı dünkü işlemlerde destek olarak çalıştı. elli günlük ada iki bin dört yüz seksen sekiz puanda bu desteğe yakın konumda yer alıyor. iki bin beş yüz desteğinin kırılması halinde orta vadeli yükseliş trendinin güç kaybetmesi beklenebilir. Bu bölgeden gelen tepkiyle yükselen kanalı içerisinde yeniden yön yukarıya dönebilir. Bunun için yukarı yönde takip edilmesi gereken direnç seviyeleri iki bin beş yüz altmış iki bin altı yüz olarak takip edilebilir. Teknik göstergelerden R S I günlük grafikte elli bir puana geriledi. M A C D sat sinyalinde bulunuyor. Endeks dolar bazında bir virgül kırk beş sent ile kapanışı önceki güne paralel oldu. Dolar bazında son üç ayın en düşük seviyesine gerileyen endekste, aşağı yönde bir virgül kırk destek, yukarı yönde ise bir virgül elli iki direnç olarak takip edilebilir. Amerika Birleşik Devletleri borsaları dünkü işlemlere pozitif seyirle başlamasının ardından kapanışta karışık yönde hareket etti. Dow Jones ve S and P beş yüz endeksleri günü satıcılı tamamlarken, Nasdaq pozitif yönde günü kapattı. Bu sabah Amerika Birleşik Devletleri vadeli endeksler hafif artı yönde bulunuyor. Asya piyasalarında Çin endekslerinde yüzde ikiye yükselişler dikkat çekiyor. Çin'den bu sabah makroekonomik veriler beklentilerin üzerinde pozitif seyri işaret etti. Mayıs ayında sanayi üretiminde karantina önlemleri sebebiyle yıllık bazda sıfır virgül yetmiş daralma beklenirken yüzde sıfır virgül yetmiş artış görüldü. Çin Merkez Bankası orta vadeli politika faiz oranını bu ayda değiştirmedi. Piyasalarda bu sabah dolar endeksi sıfır virgül otuz düşüşle yüz beş puanın hafif altında yer alıyor. Amerika Birleşik Devletleri on yıllık tahvil getirisi yüzde bir virgül sıfır sıfır oranında düşüşle üç virgül kırk dörtte yer alıyor. Brent petrol yüz yirmi bir dolar üzerinde hafif artıda seyrediyor. Bugün küresel piyasaların ana gündemi bu akşamki F O M C toplantısı olacak. Geçtiğimiz hafta Amerika Birleşik Devletleri yıllık tüfenin yüzde sekiz virgül altmışa yükselmesinin ardından piyasa beklentileri yetmiş beş baz puanlık artışa yönelmiş durumda bulunuyor. W S J haber sitesine göre Fed'in yetmiş beş baz puanlık artış ihtimalinin yüzde doksan beşe yükseltildiği belirtilmiş. Yurt içinde ise konut satış istatistikleri ve Mayıs ayı bütçe dengesi takip edilecek.
B I S T yüzde güne artı yönde başlanmasını beklemekteyiz. V O P otuz endeks yakın vade kontratı. Güne iki bin sekiz yüz kırk puandan alıcılı yönde başlayan V O P otuz yakın vade kontratında, gün sonu uzlaşma fiyatı iki bin sekiz yüz dokuz puandan eksi yönde gerçekleşti. Kontrat gün içinde iki bin yedi yüz seksen bir iki bin sekiz yüz elli beş aralığında hareket etti. Gün içinde iki bin sekiz yüz desteğinin altına geçilmesine rağmen bu bölgeden gelen tepki alımları ile kapanışı bu seviyenin üzerinde gerçekleşti. Kontratta iki bin sekiz yüz desteği altında günlük kalıcılık olması halinde aşağı yönlü baskılar artabilir. iki bin sekiz yüz desteği korunduğu takdirde yukarı yönlü hareketler beklenebilir. elli günlük anonim ortaklık iki bin sekiz yüz elli iki puanda yer alıyor. Kısa vadeli direnç olarak iki bin sekiz yüz seksen iki bin dokuz yüz yirmi seviyeleri takip edilebilir. iki bin dokuz yüz yirmi üzerine yerleşilmesi halinde alım iştahının yeniden artması beklenebilir. U S D, Türk Lirası Spot. Dolar Türk Lirası kuru dünkü işlemlerde on yedi virgül on dokuz on yedi virgül yirmi dokuz arasında hareket etti. Güne on yedi virgül yirmi altı seviyesinden başlayan kur yükselen kanalın üst bandında pozitif görünümünü korudu. beş günlük anonim ortaklık on yedi virgül yirmi iki geri çekilmelerde destek oldu. Kurda on yedi virgül yirmi üzerinde kalıcılığın korunduğu sürece on yedi virgül elli on yedi virgül yetmiş kısa vadeli dirençleri oluşturmaktadır. Olası geri çekilmelerde on yedi virgül sıfır sıfır on altı virgül yetmiş destekleri bulunmaktadır. Türkiye'nin beş yıllık C D S'leri sekiz yüz elli yedi zirvesinden hafif geri çekildi. Dolar endeksi yüz beş puanda son yirmi yılın zirvelerinde bulunması gelişmekte olan para birimlerini baskılamaya devam ediyor. Teknik göstergelerden R S I seksen beş puan ile aşırı alım bölgesinde, M A C D al konumunda yer alıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde bu akşam Fed faiz kararı yer alıyor. Kararın ardından Fed Başkanı Powell'ın konuşması dolar endeksinin yönünü belirleyecek. Euro, U S D paritesi. Euro, U S D paritesi dünkü işlemlerde bir virgül sıfır üç yüz doksan yedi bir virgül sıfır dört yüz seksen beş arasında pozitif yönde hareket etti. Güne bir virgül sıfır dört yüz sekiz seviyesinden başlayan parite Mayıs ayında görülen dip bölgesinden tepki alımları ile karşılaştı. Teknik görünümün zayıf olduğu paritede bir virgül sıfır dört yüz bir virgül sıfır üç yüz elli bölgesi destek olarak önem arz etmektedir.
Bu bölgeden tepki alımları olmasını beklediğimiz paritede yukarı yönde bir virgül sıfır beş yüz bir virgül sıfır altı yüz kırk dirençleri bulunmaktadır. bir virgül sıfır üç yüz elli seviyesinin altında kalıcılık oluşması halinde paritede bir virgül sıfır iki yüz elli bir virgül sıfır iki yüz bölgesine kadar geri çekilme devam edebilir. Amerika Birleşik Devletleri'nde dün açıklanan üfede çekirdek veri beklentilerin hafif gerisinde artış gösterdi. Bu akşam Amerika Birleşik Devletleri'nde F O M C toplantısının ardından faiz kararı açıklanacak. Piyasa beklentisi elli baz puan artırım yönünde yer alıyor. Kararın ardından Fed Başkanı Powell'ın konuşması önemli olacak. Euro bölgesinde sanayi üretimi ve E C B Başkanı Lagarde'nin konuşması takip edilecek. X A U, U S D, ons altını. Altın ons fiyatları dün bin sekiz yüz beş bin sekiz yüz otuz bir arasında negatif yönde hareket etti. Son üç haftalık işlemlerde oluşan kısa vadeli yükselen kanalın aşağı yönde kırılması ile bozulan teknik görünüm dünkü işlemlerde de devam etti. yirmi yılın zirvesinde yer alan dolar endeksinin güçlü seyri fiyatları baskıladı. Altının elli, bin sekiz yüz elli yedi ve iki yüz günlük A O'ların bin sekiz yüz altmış yedi altında yer alması aşağı yönlü baskıları artırmaya devam ediyor. bin sekiz yüz desteği altın ons fiyatlarında önemli destek olarak takip edilebilir. bin sekiz yüz doların kırılması halinde bin yedi yüz elli bin yedi yüz yirmi seviyelerine kadar geri çekilme beklenebilir. Yukarı yönde yükselişlerin kalıcı olabilmesi adına bin sekiz yüz elli bin sekiz yüz altmış bölgesi üzerinde kalıcılık önem arz etmektedir. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde Fed faiz kararı yer alıyor. Piyasa beklentisi elli baz puan artış yönünde yer alıyor. Kararın ardından Fed Başkanı Powell'ın konuşması takip edilecek. G B P U S D paritesi. G B P U S D paritesinde son bir haftalık işlemlerde görülen sert geri çekilme dünkü işlemlerde devam etti. Güne bir virgül iki bin yüz otuz ile başlayan parite yıl içi en düşük seviyesini yeniledi. Teknik olarak orta vadeli alçalan trend içerisinde bulunan paritede aşağı yönde bir virgül iki bin yetmiş, bir virgül iki bin kısa vadeli destek seviyeleri olarak takip edilebilir. Yukarı yönlü hareketlerin tepki niteliğinde kaldığı paritede bir virgül iki bin iki yüz bir virgül iki bin dört yüz direnç seviyeleridir. Teknik göstergelerden R S I yirmi sekiz puan ile aşırı satım bölgesine geçti. Amerika Birleşik Devletleri'nde dün üretici enflasyonu aylık bazda yüzde sıfır virgül sekiz ile beklentiye paralel yönde gerçekleşti. Yıllık bazda yüzde on virgül seksen ile beklentinin hafif gerisinde artış gerçekleşti. İngiltere'deki makroekonomik verilerin daralmayı işaret etmesi pariteyi baskılıyor. Bu akşam Amerika Birleşik Devletleri'nde Fed faiz kararı, yarın ise B O faiz kararı paritenin yönü açısından önemli olacak.